Hazreti Mevlana en üst perdeden bize öğüt veriyor değerli arkadaşlar. Bakınız, Peygamber Nuh Aleyhisselam ile oğlunun örneğini bize veriyor. Ne kadar büyük bir imtihan. Sözü söyleyen peygamber, o söze muhatap olan ise oğlu. Konunun ciddiyeti, yani bir manada olgun insanları dinlemenin zarureti ne kadar büyüktür. Dinlememenin de akıbeti ne korkunçtur. Düşününüz ki oğlu Kenan ne diye anılıyor? Hazreti Nuh Aleyhisselam ise nasıl bir ızdırap ve üzüntü çekmiş bir baba olarak. Düşman Nuh'un gemisini istemem diyerek yüzmekte olan Kenan gibi. Yani bu sözü dinlemeyip ben yüzerim. Şimdi Nuh tufanını düşününüz. Hani gözümüzde oluşmuş olsa her tarafı su kaplıyor. Büyük dalgalar hareket halinde. Bir gemi var. Gemide baba henüz gemiye binmemiş olan oğluna sesleniyor.